Başlıyorum. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Artık kimi kanalında izliyorsanız arkadaşlarım, ilk defa böyle bir video çekeceğim.
Hoş geldiniz.
Çünkü son zamanlarda kuaför fobisi olan beni kuaför ortamına alıştıran Metin Bahçecik'in, Junior Metin Bahçecik'in yanındayız. Ve bugün bana yapılacak bakımları, kesimleri aktardıktan sonra Metin'in size en çok sorduğunuz sorularla ilgili cevapları olacak. Ve Metin, sen kimsin, kimlerdensin, biz neredeyiz, anlat bakalım. <laughs> Heyecanlandı biraz.
Şu an çok heyecanlandım.
Heyecanlanma, hiç heyecanlanma.
Evet. Değil mi?
Kamera ışığım var ama. <laughs>
97'de başladım. Sonra 2006 yılında bir Amerika maceram oldu işte. Miami'de çalıştım bir 6 ay.
Oo. Süper.
Sonrasında işte biz İstinye Park'ta bir salon açtık. Orada 4 sene kadar oradaydım.
Hı hı. Ben sizin Ulus'takini biliyorum bir de.
Evet.
Toplu olarak Bahçecik kuaförünü.
Evet.
Ve sen sonra I Love Hair Etiler'i açtın.
Tabii o bizim ailemizin salonuydu.
Hı hı.
Sonrasında işte bir Tarabya'da bir tane şube açtık. Oradaydım. Sonrasında merkez salona geçtim.
Bayağı deneyimlisin yani.
Tabii tabii.
Bu arada şeyi de biliyorum. Kimdi o yurt dışından gelen sadece sana yaptırıyordu saçını?
Şey, Hillary Clinton.
Ya arkadaşlar, biz bir yere geliyorsak tescilli onaylıdır. Yani gerçekten ben kuaförde beklemeyi ve zaman geçirmeyi çok sevmem. Hem eli çok hızlıdır, hem yaptığı işlemlerden çok memnun kalırsınız. Annem boyaya getirdim, hala yatıp kalkıp sana dua ediyor.
Teşekkür ederim.
Hayalimdeki rengi ben anlatamıyorken Metin yaptı dedi.
Süper.
Yeni yerimizde I Love Hair olarak Etiler'de.
Evet. Etiler'deyiz. Buradayım. İşte yaklaşık 4,5 ay oldu. 5 ay olacak.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Çıkın çıkın gelin, fiyat performans bir yer <laughs> diyeceğim. Öncelikle gözü korkuyor insanların çok pahalı diye.
Evet, korkulacak bir durum değil yani.
Değil. Ve yardımcı olur size.
Ya ya değil mi?
Ezgi 10 koduyla diyor. <laughs>
Aynen. Yaparız öyle bir şey, sorun yok ya.
Yaparız tabii. Bu videonun altına bir kod koyalım. %10 indirim olsun. O da benden size.
Evet. Olsun.
Bugün bana ne yapacağız? Bu benim doğal saçlarım bu arada.
Evet, şimdi sana renkle ilgili bir şey yapmıyoruz. Saçların zaten çok güzel.
Yok, boyalı. Aha.
Bugün sana bakım yapalım. Biraz da keselim istersen.
Aynen, nem bakımı mı? Bir de ben mesela keratin bakımı istemiştim.
Nem bakımı yapalım.
Onu yaptırmamıştın sen. Çünkü düzleştiriyor mu?
Evet. Şimdi keratin bakımında şöyle bir şey var. Aslında o konuya girdiğimiz iyi oldu. Şöyle bir sıkıntı var. Keratin bakımıyla botoks bakımı karıştırılıyor.
Hı hı.
Keratin bakımı düzleştirici etkisi olan bir ürün, bir bakım.
Ay, ben dalgalarımı seviyorum.
Aynı zamanda dalgaları düzleştirdiği için dalgasını seven kişilere mesela yapmıyoruz onu ki.
Evet.
Çünkü sonrasında dalganın geri gelmesi biraz zaman alıyor ve aynı dalgaya dönmüyor yani.
Brezilya fönüyle karşılaştırılması sadece dalgayı düzleştiriyor. Brezilya fönü dümdüz yapılan bir şey.
Yok. Şimdi Brezilya fönü aslında çok eski olan bir ürün aslında. Çok karıştırılıyor bu kavramlar. Çünkü yıllar yıllar evvel defrize diye bir şey vardı.
Hı hı.
Yani belki senin annenler bilir, o kuşak bilir.
O tamamen dümdüz yapıyordu saçı ama yıpratan da bir işlem. Ve tabii ve yapıldıktan sonraki kısım mesela saçların dipten çıkıyor ya.
Evet, çok büyük ısı uygulanıyor çünkü. Hı hı.
Çıktıktan sonraki kısım dalgalı çıkıyor, uçları dümdüz kalıyor.
Evet, saçma oldu.
Eskiye geri dönmüyor. Yani sen o saç kesilene kadar o şekilde kalıyordu eskiden.
Benim biraz işlemden yıprandı. Ki, bu sefer nem bakımıyla için hacmini mi dolgunlaştıracağız? Su kaybını, nem kaybını.
Evet. Aynen. Şeyde de işte keratinde de aslında bakım yapıyor. Aynı zamanda düzleştiriyor. Zaten bakım yapan bir ürün olarak ortaya çıkmış.
Hmm.
Ama düzleştirdiğini görünce yani iki, 2,5 ay kalıcılığı var.
Ha, kalıcı düzlük sağlıyor.
Bir de botoks bakımı var. O da sadece %30 düzleştirme etkisi var.
Hı hı.
Aynı zamanda şey botoks nem, yoğun nem etkisi yaratıyor. Yani mesela saçta yolda çukurları düşün.
Hı hı.
Onları kapattığını düşün.
Ha, dolduruyor. Yani bayağı alındaki çizgileri nasıl dolduruyorsa.
Dolduruyor evet. Tabi botoks gibi. O botoks dediği o zaten.
Aa, ben bunu ilk defa duyuyorum arkadaşlarım. Şimdi bana önce bakım, sonra uçlarından böyle kırıkları alacağız. Sonra da bir fön çekeceğiz. Ondan sonra da Metin'e en çok gelen saçla ilgili soruları ve sizin en çok merak ettiklerinizi soracağız. Hazırsan başlayalım o zaman.
Hazırım.
Ara ara görüntüleri de ekleyeceğiz bu arada.
Başlayalım.
Değil mi? Görüşürüz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.
Şu an benim için dramatik bir andayız çünkü saç kestirme fobim var ama Metin iki parmak istiyorsam iki parmak kesiyor. Bu konuda gerçekten güvenebilirsiniz. Ben dümdüz kesim seviyorum. Her ne kadar bana katlı kes dese de dümdüzden vazgeçmiyorum. Peki hangi yüz şekline ne öneriyorsun?
Ya şimdi normalde tabii ben de sana biraz katlı öneriyorum ama sen sevmediğin için
Evet. Sevmiyorum. Sağa sola dönüyor. O benim huzurumu bozuyor.
sen daha çok düz olmasını seviyorsun.
<laughs> Aynen düz seviyorum.
Sana kat yapmayacağız. Ama tabii bizim tabii yaptığımız işte tamamen yüz odaklı oldu. Yaptığımız her hareket yüze etkisi var aslında. Kesimde de aynı şekilde.
Benim mesela yüz şeklime kat, öne kat perçem, bana perçem hiç yakışmaz.
Hı hı. Ya çünkü evet, daha geniş olanlara bak.
Alnı geniş olanlara mı önerirsin?
Senin alnın çok geniş değil.
Evet.
Eğer sana kahkül yaparsak çok yüzün küçülür. Zaten minyon senin suratın zaten.
Zaten küçük besleme gibi oluyorum ben. Kahkülle <laughs> gerçekten hiç benlik değil.
Ve yüzünü çok kapatır. Senin yüzünü açman lazım.
Evet.
Çünkü saçında da renk olmadığı için koyu renkli saçın.
Aha.
O yüzden çok fazla yüzünü kapatmamak gerekiyor. Aynı zamanda boyun da uzun. Mesela sana çok kısa bir kesim yaptığımızda boynun mesela bak çok ortaya çıkar.
Ay bu ne?
Görüyor musun? Bunlar hep işte
Hiç, ben diyorum ya bana niye kısa saç yakışmıyor? Boyun uzunluğumdan dolayı mı?
çünkü boynunu ortaya, ya aslında burada yaptığın her hareket mesela sen nasıl gözünü ortaya çıkarmak için içine kalem çekiyorsun, daha çok vurguluyorsun.
Kalem çekiyorum. Evet.
Kesimde de aynı şey aslında. Yaptığın her harekette istediğin şeyi vurgulamak ya da geri almak için yapılıyor.
O zaman boynu daha kısa insanlara küt yakışıyor mu?
Eğer boynu daha kısaysa benimki gibiyse mesela o zaman açması gerekiyor ki daha uzun görünsün.
Hı hı. Ha,
Mesela şöyle bir boynu varsa o zaman kısa kestirmesi lazım ki ortaya çıksın.
doğru. Benimki zaten ortadayken ekstra vurgulamamak lazım.
Boynu senin zaten sen vurgulamak istemiyorsan o zaman şu boyda kalman gerekiyor.
Bana Kuğu Ezgi derler arkadaşlar. <laughs> Black Swan.
O yüzden yani şu boyu geçmemen lazım eğer vurgulamak istemiyorsan.
Evet.
Mesela yanakları olan biri çok fazla açmamalı yüzünü.
Ha, o zaman biraz öne getirecek.
O zaman ne yapıyoruz? Biraz önde saçlar yapıyoruz ve eğer kilosu varsa ve bunu saklamak istiyorsa o zaman düz kullanması gerekiyor mesela saçını şekillendirmede de.
Şöyle şöyle atıyorsun.
Tabii kırıyor çünkü.
Aa, doğru, kesiyor, gölgelendirme gibi.
Her şey de öyle. Yani kullandığın gözlüğün, saatin, her şeyin bir etkisi var. Tişörtün de. Ya mesela benim de mesela baktığın zaman yuvarlaklar daha fazla mesela. Daha fazla yuvarlak görüyorsun değil mi? Kulağımda var, kafamda var. Ben ne yapıyorum?
Sivri tutuyorsun.
Sakalımı biraz daha uzun tutuyorum bak buralara göre.
Ha.
Daha kısadan uzuna doğru gidiyor. Mesela gıdısı varsa arkada da bombe olması. Çok basık olursa gıdısı daha çok ortaya çıkıyor. Çenesi de aynı şekilde. Ya da burnu. Çok sivri ve uzunsa arkada bombe yapması gerekiyor. Dengelemek. Yani lastik gibi düşün. Lastiğinden paket lastiğini çekiyorsun ya.
Aha. Sana böyle gelip istediğim gibi yüzüme yakışan bir kesim yap desem, direkt böyle inisiyatif versem o analizleri yapıp ona göre bombesini, sivriltisini.
Yukarıya. Tabii. Yani ilk önce şöyle saçını topluyorum. Bir yüzüne bakıyorum. Ama tabii burada sadece benim ne istediğim aslında çok önemli değil. İnsanların da tabii kendine göre zevkleri ve sevdiği şeyler var. Sevdiği ve hoşlandığı model varsa onu yapmak istiyor ama ona uyarlayarak aslında kişiselleştirme ön plana çıkıyor burada.
Aynen öyle.
Yani ona uygun yani şeyi, saçı teşhis edip analiz edip ondan sonra uyguluyoruz aslında. Yani o yüzden de yeni gelen ya aslında kesim yapmadan önce bir 15 dakika aslında bir konuşmak gerekiyor ki onun ne istediğini bulmak lazım.
Bayağı kişiye özel bir saç kesimi yapıyorsun zaten. Doğru. Bu arada şey konusunda seni takdir ediyorum. Benim ikinci kesimim olacak Metin'de. Gerçekten üç parmak al diyorum, üç parmak alıyor. Sürprizi yok. Ve bunun hepimizin belki travması vardır kuaförde. Ben bir kere omuzlarda isteyip küç çıkmıştım çünkü. Kendime gelemedim. O günden beri de saçım uzundur mesela. Bakar mısın travmaya?
Ya şöyle şeyler de yaşıyorum mesela. Mesela ilk defa gelenlerde atıyorum 1 santim 2 santim diyor ya mesela. Aslında o kafasındaki 6 santimmiş. Sonradan öğreniyorum.
Yani uzun olsun da kısa olmasın.
Ben nasıl olsa fazla keseceğim diye düşünüyorlar ama ben kestikten sonra onun istediği şey olmuyor.
<laughs> Aha.
Aslında 6 değil. Atıyorum ben de 2 kesiyorum ya. Sonra bir daha kesiyoruz mesela.
Sen o konuda çok gerçekten nedense uygulayan bir kuaförsün.
Evet. Ben sevmiyorum çünkü kuaför dediğin gibi travma oluşmuş insanlarda.
Aynen.
Yani her gittiği kuaför daha fazla kesilmiş ve artık şey olmuş, insan bir korku oluşmuş.
Doğru.
O korkuyu da yendirmeye aslında çalışıyorum insanları.
Ben çok memnunum. Siz de gelin, memnun kalın. Devam ediyoruz.
Evet, bekliyoruz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Never really
Tatam arkadaşlarım, bakar mısınız? Hem kestik hem nem maskesi hem de mükemmel bir fön çekti. Yumuşacık oldu.
İyi oldu değil mi? Bayağı nem bakımı yaptık çünkü.
İnanılmaz yani, uçlarım çok kırılmıştı benim. Bunu kaç ayda bir kestirmek lazım saçı tekrar yenilemesi için?
Yani 2-3 ayda bir aslında kesilmesi gerekiyor.
Benim 6 ayda bir oldu ama bu daha sık geleceğim. Gerçekten de saçları kırıkları gidince daha hızlı ve sağlıklı uzuyor demişti.
Kesinlikle. Çünkü uzadıkça inceliyor ya saç. İnceldikçe de aslında çatallaşma başlıyor. Yukarıya doğru gitmeye başlıyor.
Hı hı.
Çok fazla aslında beklememek lazım. 2-3 ayda bir kesmek lazım.
En çok gelen sorulardan biri de kaç günde bir saçımızı yıkamalıyız? Kaç şampuan yapmalıyız? Suyun sıcaklığı ne olmalı? Saç kremi zararlı mı?
Aslında bunların hepsi çok sorulan soru, bana da çok sorulan sorulardan birkaçı. Bir kere kesinlikle her gün saç yıkanmamalı.
Değil mi?
Aslında saçın yağlanması
Ama yağlanan saç ne yapacak? Heh.
pis bir şeymiş gibi geliyor insanlar aslında ama besleyici bir şey.
Besleyici aslında.
Aslında vücut anatomisinde olan en iyi şeylerden bir tanesi, çalışan şeylerden bir tanesi de bu zaten.
Hı hı.
Saç derisinin altında sebum yağları var, kesecikler var. O kesecikler zaten saçı beslemek için. Ama sadece 12 santime kadar besleyebiliyor. Sonrasında biz 12 santimden sonrasında krem sürmemiz gerekiyor.
Ha, dibine sürmeyeceğiz. O yüzden uçlara sürün diyor.
Dibine sürmüyoruz. Tabii sadece uçlara 12 santimden sonrası. Çünkü 12 santime kadar kısmını zaten sebum yağı besliyor. Ama
Ben bu arada şöyle bir şey yapıyorum. Saçımı işte normal gün aşırı yıkarım ama bazen o yağ besleyecek diye mesela topluyorum, köpükle yapıştırıyorum. Zaten yağlı saç belli de olmuyor. Hem bir gün daha uzatmış oluyorum hem de saçımın yağlanması daha da geçleşmeye başlıyor artık.
tabii. Çünkü her gün yıkamak işte o yüzden iyi bir şey değil diyoruz. Yani o yağ biraz kalması gerekiyor. Aslında yağ pis bir şey değil. Dışarıdaki egzoz dumanı, sigara dumanı işte içenler için ya da yemek kokusu sindiği için aslında pis bir şeymiş gibi geliyor aslında.
Hı hı.
Saçı besleyen bir şey yani.
Peki kaç şampuan yapmalıyız? Bir mi?
Maksimum 2 şampuan ve şampuanı mesela genelde hanımlar şey yapıyor.
Dolduruyoruz.
Doldurup ve hemen şu kısma koyuyorlar. Yani şu şekilde elinde ovalayacak, yumuşak bir şekilde, eşit bir şekilde dağıtacak ki.
Ne yapacağız? Ovalayı her yere eşit.
Çünkü sonuçta şampuan da kimyasal bir şey.
Doğru, ben böyle yaptığımda dipleri yıkanmamış gibi oluyor bazen.
Bir de farkındaysanız hep saçın burası daha açık olur.
Neden?
Rengi. Çünkü direkt şampuan oraya konduğu için ve şampuan dağıtmak da çok zor sonrasında. Ve buraya bütün şeyi koyduğun için buradan sonrasında sürekli su dökmen gerekiyor, dağıtman gerekiyor.
Doğru, altına inmeden burası köpürüyor sadece.
İnmiyor. Sonra biraz daha şampuan alıyorsun. Boşu boşuna şampuan kullanmış oluyorsun aslında.
Çok mantıklı. Peki saç kremini öneriyor musun?
Kesinlikle öneriyorum. Ben artık şunu söylüyorum saç kremi kullanmayan gelen misafirlerim, müşterilerim için.
Uçlara.
Diyorum ki hani sen eline yüzüne krem sürüyor musun? Sürüyorsun. Saç da aynı şey.
Ben hiç kullanmıyorum.
Eline yüzüne.
Hayır, yüzüme kullanıyorum.
Ha.
Saçıma hiç krem kullanmıyordum yağlandıracak diye.
Ama işte kullan dediğim gibi 12 santimden sonrasını mutlaka sürmen gerekiyor.
Ucuna mı kullanayım öyle? Ay çok güzel oldu bu arada. Yemin ediyorum saçımın nemini hissediyorum arkadaşlarım. Bu bakımı yaptırın, kesin yaptırın. İndirim zaten kaptık.
Tabii tabii.
%10 indirimimiz var.
<laughs> Aynen.
Buradan gidenler Ezgi'nin videosundan geldik desinler.
Evet, yaparız.
Bir de son sorum olarak sıcaklık, suyun sıcaklığı ne kadar önemli?
Hı. Şimdi yağlanan saçların yağlanma sebeplerinden bir tanesi de şu. Bir, Suyun çok aşırı sıcak olması. Yani vücudumuza kullandığımız sudan bir tık daha soğuk olması.
Soğuk olacak.
Hem daha parlak olur saç, hem daha canlı görünür. Çok sıcak suda çünkü yağlanma oranı daha yüksek oluyor saçın. Bir de çok fazla tabii bazı hanımlar halı çitiler gibi böyle çamaşırcı eskiler yapar ya.
Evet. Daha temiz olacağını zannederek değil mi?
Yani aslında saç o kadar pis bir şey değil yani.
Şöyle şöyle. Doğru ya.
Daha yumuşak, daha sakin. Bir de tırnakların saça gelmemesi gerekiyor.
Parmak uçlarıyla mı?
Parmaklarımızın yumuşak, yumuşak kısımlarıyla şampuan yapmamız gerekiyor.
<laughs> Mümkün değil. <laughs> Şöyle şöyle yıkıyorum.
İşte onların hepsi çünkü tırnak da saçı kesen bir şey, koparan bir şey aslında. Sen bu şekilde yaptığın zaman saçı da kesmiş oluyorsun. Çünkü keskin bir şey yani tırnak.
Aynen. Saç dökülmesine karşı evde yapabileceğimiz önlemler var mı?
Şimdi dökülmeyle ilgili tabii eğer çok aşırı dökülüyorsa bir cilt doktoruna gitmesini de öneriyoruz. Ama hani dönemsel bir dökülme ise bu hani mesela rejim yapıyorsa, diyet yapıyorsa yediklerine biraz dikkat etmesi, onun diyetisyeniyle konuşması lazım.
Hı hı. Hı hı. Şampuan değişikliği saçı döker mi?
Saçı dökmez ama genelde kepek yapıyor.
Ya.
Yani çok sık değiştirmek kepek yapmasına sebep oluyor ama şu da var.
O zaman değiştirmem lazım.
Mesela çok sevdiğim bir şampuan var. Markası önemli değil. 3 şişeden sonra değiştirmek gerekiyor çünkü alışkanlık yapıyor. 3 şişe sonra aynı markanın başka bir çeşidini kullanmasını öneriyoruz. Çünkü alışkanlık yaptığı için çalışmıyor artık orada.
Anladım. Aslında benim daha soracak çok sorum var. Ama siz de yorumlara merak ettiğiniz saçla ilgili kesim olur, boya olur, hangi yüz şekline, ten rengine, hangi saça uygun soruları olur. Ekleyin. Biz bunun serisini yapalım ya.
Yapalım aynen.
Çünkü zaten saç aşırı önemli bir şey bir kadın için. Erkek için de öyledir büyük ihtimal ama kadınlar için hassas nokta ve bununla ilgili evde yapabileceğimiz ve dikkat edeceğimiz şeyler varsa bilinçli bir şekilde devam edelim.
Evet. Daha iyi olur.
Ağzına, emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Mükemmel oldu.
Zevkti.
Valla ben artık Metin'i görmeye geliyorum. Fön bahane oldu. Etiler'de yere çıkın çıkın gelin. Gerçekten de müşteri memnuniyetinin en fazla yüksekte tutulduğu yer diyebilirim. Bir şey söyleyecek misin?
O zaman bekliyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Biz teşekkür ediyoruz. Bye bye. Bye bye de.
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Bye bye.